Yıl 624'tür ve Allah İslam için cihadı Resulüne farz etmiştir. İslam'ın ilk savaşının yapıldığı yerdeyiz. Bedir'deyiz. Arkamda görmüş olduğunuz caminin olduğu yerde İslam'ın ilk cihadının yapıldığı yerdir. Onun yerine şu an anılar yaşatılsın diye cami yapılmıştır. Aynı zamanda karşımızda görmüş olduğumuz hurma ağaçlarının yerinde de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem karargahını oturtmuş ve askerleri oraya konuşlandırmıştır. Onun daha arkasında da su kuyuları vardır. Evet, Bedir'de kardeş kardeşe, baba oğula düşmandır. İslam için Müslüman olan oğul kafir, müşrik olan babaya karşı savaş içindedir. Müşrikler 3 tane yiğit istemiştir. Kalk ya Ubeyde, kalk ya Hamza, kalk ya Ali demiştir Resulullah. Ardından Ubeyde yaralanmıştır. Ya Resulallah, şehit mi olacağım demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona evet şehitsin dedi. Ve ardından ellerini kaldırdı. Ya Rabbi, bu bir avuç insanı helak edersen artık sana yeryüzünde ibadet edecek kimse kalmaz dedi. Hemen arkamda görmüş olduğunuz tepeden Resulullah'ın sağında 1000 melek ile Mikail aleyhisselam, Resulullah'ın solunda 1000 melek ile İsrafil aleyhisselam, Resulullah'ın önünde 1000 melek ile Cebrail aleyhisselam yetiştiler. Ve işte buraya o melekler Bedir Savaşı'nda Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve sahabe-i kiram efendilerimize yardım ederek savaşı galip bir şekilde bitirdiler. 3000 meleğin indiği tepe işte bu tepedir. Melekler Tepesi olarak adlandırılır. Elhamdülillah, Bedir Savaşı İslam'ın ilk savaşı, müşriklerin mağlubiyeti, Müslümanların galibiyetiyle sonuçlanmıştır. 14 tane şehidimiz vardır. Onların da defnedildiği şehitliği az sonra sizlere inşallah göstereceğiz. Rabbim şehadetlerini kabul eylesin. Rabbim Peygamberimizin şefaatine bizleri nail eylesin. Bedir'den selam ve dua ile.